Herkese merhaba arkadaşlar. Froto hissesine bakacağım. Hgvtrade sayfasına giriyorsunuz ve giriş sayfasına tıkladıktan sonra panele giriş yapıyorsunuz. Panele girdiğinizde hemen arama kutucuğuna Froto yazıyorsunuz. Evet, Froto'yu açtık ve ekranda karşımıza çıkan bölümlerden özellikle dip zirveye mutlaka bakın. Şu an Froto 2021 zirvesinden %15 aşağıda. Bu düzeltmeler için yeterli bir rakam. Ama bu rakamlar %25'e kadar gidiyor. Eğer yukarı yönlü bir trendten bahsediyorsak burada şu an bir düzeltme söz konusu olabilir. Grafikten de bakacağız. 2021 yılında gördüğü dip fiyattan da %53 yukarıda görünüyor. Hemen grafiğe bakalım. Grafikte Froto ne noktaya gelmiş durumda? Üzerine konuşmaya başlayalım. Şimdi bugün Froto'da bir düşüş söz konusu. Açılış fiyatına göre baktığınızda düşüş söz konusu. Destek direnç seviyelerine göre inceleyelim. Bu düşüş hangi bölgelere denk geliyor? Hangi bölgelerde kritik bir anlam ifade ediyor bakalım. Şimdi uzun vadeyi tıkladığımızda uzun vadede Froto için bizim burada gördüğümüz ilk destek noktası 182 bandı ve bugün 193'te kapatmış. Yani 182'ye kadar uzun vadeli hesaplama direnci halen aktif şekilde duruyor arkadaşlar. Yukarıda da uzun vadeli hesaplamasındaki desteği, pardon demin direnç dedim herhalde. Destek 182, uzun vadeli direnci 226. Daha önce bunu bir defa kırmayı başarmış. Diğer gün 250 rakamına kadar ulaşmasına rağmen tekrar aşağıda kapatmış. Tekrar yukarıda kapatmış ama buralarda tutunmayı başaramamış. Yani bizim şu an Froto'da eğer yukarı yönlü bir düşüncemiz varsa ilk başta ne yapması gerekiyor? Hatta şuradan da bir ölçüm yaparak da konuşalım. İlk önce Froto'nun buradan şöyle çekeyim. Şurada bir tahmin demiş. Tahmin değil ama şuradan eğer yapacaksa yukarıda hangi bölgesi var? Şunu da şuraya koyalım. 225 seviyesi, yani %16'lık yukarıda bir neyi var? Direnci var. Şimdi Froto bu bölgeyi tekrar görür mü, görmez mi? Onu tabii ki zaman gösterecek. Tam tersi durumda da aynı şekilde eğer ki şöyle Biz tam tersini düşünürsek buradan aşağı yönlü bir düşüş olursa, bu düşüş üzerinden bakarsak Froto'ya destek noktası da %4'lük, %4,5'luk aşağıda 184 civarına denk geliyor. Şimdi Froto için peki hangi senaryo daha yakın, hangisi daha önemli? Bu defa neye bakacağız? Biz HGV Trade'de lazere bakacağız. HGvtrade lazere bakacağız ve bu lazerden dirence bakacağız. Trendin direncine, gücüne bakacağız. Şu anki güç görüntüsü neymiş? Yatay pozisyonda ve güçsüz görünüyor. Yani yukarı yönlü bir trend için henüz bir güçlenme söz konusu değil. Yani bir gün önce yüksek hacimli bir mumla önümüze gelmiş olsa da Froto şu an bugün farkındaysanız düşüş göstermiş ve dün de önceki günde yani şu bölgeden itibaren zaten trendin zayıfladığını bize gösteriyor. Şimdi yukarı yönlü aşağı yönlü hangi bölgede duruyor? Hemen ne yapacağız? Uzun vadeyi kaldıracağız, orta vadeyi koyacağız. Orta vadede baktığımızda bizim için önemli bir bölge var. Her zaman konuştuğumuz bir bölgemiz var. Nedir o da bizim için önemli olan bölge? Geçiş bölgesi. Yani düzenli videoları izleyen arkadaşlar biliyorlar. Geçiş bölgesi bizim için önemli. Yani 204 bölgesinin üzerine hisse atabilmesi, hissenin atabilmesi gerekiyor. Şu an hangi bölgedeyiz biz? 191 desteğinin biraz üzerindeyiz. 193 bölgesindeyiz. Şimdi bizim Froto'da aslında ilk yapması gereken şey geçiş bölgesi ve hemen altındaki yeri bir kanal kabul etmesi lazım ve fiyatın gelip buraya oturması lazım. Şu bölgeye oturması lazım. Bu arada şu şeyi de kaldıralım. Kafa karıştırmasın, hgvtrade lazeri kaldıralım. Froto'nun bizim için yapması gereken şey şu. Froto gelecek burada geçiş bölgesiyle hemen altındaki kanalın arasında oturacak. Yani 198'in üzerinde kapatacak. Bu yeterli midir? Hayır. Peki ne olması gerekiyor? Froto'nun eğer yukarı yönlü bir trendini başlatmak gibi bir niyeti varsa bu yukarıda kapanışları nerede yapması lazım? 204'ün üzerinde yapması lazım. Eğer 204'ün üzerinde yapabilirse biz tekrar trendin güçlendiğini söyleyebiliriz. Aksi durumda aşağı yönlü bir harekette ilk destek noktası 191 görünüyor ama zaten bu bölgeye çok yakın. Bu bölgeyi kullanamayız. Ne yapacağız o zaman? Şu arada çok büyük bir boşluk var. Burası uzun vadeli desteğe denk geliyor. O zaman aşağı yönlü eğer bir düşüş söz konusu olursa bizim ilk göz yumacağımız bölge burasıdır. Yani 181 seviyeleri. Hatta şu şeyi kaldıralım. Orada bize sorun yaratmasın. Evet. Aşağı yönlü bir hareket yaparsa önce 182 bandına kadar sabrımız var. Buradan güçlenip tekrar neyi bekleyeceğiz? 204'ü kırmasını bekleyeceğiz. Eğer aşağı gider ise, destek alacaksa.
Varsayalım siz dediniz ki benim daha da aşağıya kadar sabrım var. Bir kademe daha inebilirim. O zaman kendinize bir alt kademede 181, 180 değil de 168'i baz almalısınız ama bana göre bu uzun vade direnci, pardon desteği kırılırsa burada çok dikkatli olmakta fayda var. Bazen bunun bir altında stop arayan arkadaşlar oluyor. Bir alt tarafta işte mesela şu an 168 çok uzak benim için diyen arkadaşlar varsa onlara şunu da göstereyim. Bakın şurada kısa vade var. Kısa vadeyi tıkladığınız zaman size yeni bir stop noktası koyar orası. 175 seviyesi mesela burada bir stop seviyesi olarak kullanılabilir. Ama ben genelde kısa vadeyi çok fazla kullanmıyorum. Çünkü uzun vade dirençlerinin kırılacağı yerler tehlikeli, risklidir. Şu an Froto'daki görüntü bu. 182'nin üzerinde kalıcılık sağladığı sürece yukarıda 226'yı bir direnç olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve yukarıda 226 direnci güçlü bir direnç. Bunu da sakın unutmayın.